Pandemide esnafın durumu nasıl? Reyhanlı'nın genel durumu nasıl?
Perişan.
Vallahi işlerimiz perişan abi. Gün gelip siftah etmeyen insanlar var burada, esnaflarımız var. Çok kötü dönem geçirdik.
Abi şu an işlerimiz bayağı kırık. İş durumu kötü.
yüzde doksan düşüş oldu. Şu an işlerimiz çok kötü. Kiramızı zor ödüyoruz şu an. Ekonomik olarak sıkıntı yaşıyoruz. Bunun da bir çözümü bulmalarını istiyoruz şu an. Şu an işler çok kötü. Esnaf olarak herkes kan alıyor şu an. İnsanlar evine götürecek ekmeği zor buluyor. Çarşıda kimse yok.
İdare eder ya çok şükür. Ama düşük tabii. İşler düşük, çok düşük.
Abim biz tarım işçisiyiz. Yevmiyemiz elli milyon. Yani bugün bir yağ olmuş seksen milyon. Yumurta yirmi beş milyon. Yani hangi birini yetiştiririz? İş yok, güç yok.
Kira.
Yani ne yapacağımızı biz de bilmiyor.
Çalışıyor musunuz abi şimdi?
Hayır, şu anda çalışmıyoruz. İş yok. Yazı bekliyor. Olursa kazma işine gidiyor. Yazın biriktirdiğimizi kışın yok.
Ee, yakın tenekesi arkadaşın dediği gibi seksen beş milyon olmuş.
beş kilo değil mi?
Ha, beş kilo.
Ha, yani
seksen beş milyon olmuş. Yemeğe gidiyorsun elli milyon. Bir yak tenekeyi alabiliyor musun? Alamıyorsun.
Ha, arkadaşa da sor bak.
Herkes dolar dolar dedi. Bugün dolar yine yedi milyona çekti. Yağı da çek geriye bakalım.
İyi çekersin gel.
Yok. Dolar, euro hepsi düşüş yapar. Ama yağda, yiyecekte hiçbir şey düşüş yok.
Ee, pandemide durumlarınız nasıl?
Şu an iyi elhamdülillah. Sorun yok. Maskemizi takıyor. Yaklaşım fazla insanlara yaklaşmıyor. Sosyal mesafe, Sosyal mesafe koruyor. Elimizi güzel yıkıyoruz. Budur. Bunları yaptıktan sonra korkmayacaksın.
Sağlık olarak durumunuz iyi. Peki ekonomik olarak durumlar nasıl?
Hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Ben suacıyım, çalışmıyorum ha. Duruk işler.
Vallahi pandemiden dolayı işlerimiz yüzde yüz düştü maalesef. Ama yapacak da bir şey yok yani. Devletten bazı destekler de bekliyoruz. Gerçi destek veriyor ama ben birkaç defa başvuru yapmama rağmen daha da çıkmadı yani. Artık bekleyeceğiz. Allah hayırlısını versin.
Valla pandemide durumlarımız çok kötü. İşler durmuş. Has safhada durmuş. Devletten yardım bekliyoruz. İş yerlerimiz yani her şey pahalı, yüksek. Millet şikayetlerini bize arz ediyor ama şikayetler bizim elimizde olan bir şey yok. Yani pahalılık bizim elimizde olan bir şey yok. Hep tüccarlardan kaynaklanıyor. Bugün bir teneke yağ iki yüz kırk lira, on sekizlik. Bir çuval şeker iki yüz on beş lira. Bu bizim burada aileler hepsi geniş aile. beş kişilik, on kişilik kişiler bir ayda bitiyor. Bir sene önceki şekerimiz yüz yetmiş beş liraydı. yüz elliye kadar düşmüştü ama yavaş yavaş yükseliyor. Artık pandemiden dolayı mı, şeyden dolayı mı bilmiyoruz.
Ben kendimi açtım. Bu televizyonda da video çekiyorsunuz ya her türlü. Ama üst makamlara ulaşmıyor. Makam ne demektir? Sorar, makam ne demektir ya? Makam nedir biliyor musun? Makamlar şahsı korumak için değil, halkı korumak içindir makamlar.
Türkiye şu anda kapitalist düzenin E M N'nin altına girmiş. Demin arkadaş konuştu, haklı. Önce insanların alım gücünü zorlayacaksın. Şu anda insanlar ekmek alamıyor. Bir ekmek alan sekiz yüz sen mahkum veriyorsan çalanlara, zirvedeki çalanlara iş adamlar bir gece milyon dolarlar, milyon euro kazanıyor. Peki bu pandemi dönemi diyorsun. Pandemide kime ne yaptınız? Soruyorum hadi. Ne belediye yapıyor, ne devlet yapıyor, hiç kimse bir şey yapmıyor bu insanlara. Her gün dolar üstüne zam, her gün dolar üstüne. Biz niye dolarla mı insanlar yaşıyor? Hadi sorayım ben, ben sana sorayım. Dolarla mı maaş alıyorsun?
Dolara maaş almıyoruz ama
E niye dolara endeks oluyorum? Niye, niye dolara gebe kalayım? Niye? Sebep ne? Kapitalist düzenin E M N'nin altına girmişler. Ha. Suriyeliler geldi. Tamam, Suriyeliler açık ve geldi. Bütün esnafı herkesi dağıttı. Ustası da Suriyeli. Bilmem kimseye Türkiye'li iş yaptırmıyor. Niye? Niye? Sebep ne? Benim vatanımı niye başkasına dağıttırıyorsun? Niye başkasına peşkeş çekiyorsunuz? Bugün bugün belediyede su faturasını ödemeyen aile bile var. Bunu biliyor musunuz? Yok pandemi, pandemi. Pandemi bahane, her şey bahane. Her şey bahane. on sekiz yılın acısını yaşıyoruz şu anda. on sekiz yılın acısını yaşıyor bu devlet.
Vallahi pandemiden dolayı biraz bütün esnaflar sıkıntı çekiyor. Ama yine buna da çok şükür diyoruz elhamdülillah. E, fiyatlarda sıkıntı çekiyoruz. Fiyat sıkıntısı var. Yüksek fiyat çekiyorlar. Bir de bu dövizin inmesi, çıkması sıkıntı yarattı millete. Yani sıcak para dönmüyor piyasada. Ondan dolayı biraz sıkıntı çekiyoruz. Bir de cumartesi günlerini açsalar, bir pazar gününü sadece pandemiden dolayı şey yapsalar bize daha iyi, esnaf için daha iyi olacak. Şeker yüz doksan iki liradan aldık şekeri geçen hafta cuma günü, bugün iki yüz on beş lira. Yani iki gün içerisinde ne oldu bu şekere? Yağlar böyle, hepsi böyle. Ben marketçiyim. Marketim olduğundan dolayı bunu söylüyorum yani, bunları söylüyorum. Yani aşırı fiyat yüksekliği var. Yani nasıl yapacağız biz de bilmiyoruz. Yani devletimiz şey yapması lazım, denetimlerini sıklaştırması lazım. En azından merkezi olan yerleri. Biz gelsinler baksınlar, gel, girişe baksınlar, çıkışa baksınlar, ona göre değerlendirsin devletimiz. Bayağı sıkıntı var yani. Müşteri, vatandaş bayağı sıkıntı çekiyor fiyat konusunda.
Her taraf duruk. İşsiziz. Sarı arabalar. Yani
Masrafını çıkarmıyor inan ki.
iflas etmişiz. Masraflarımızı çıkaramıyoruz. Her taraf kapalı. Doğru dürüst bir durağımız yok. Yani açıkçası devlet bizim arkamızda yok. Sarı arabalarda arkası kimse yok. Allah yardımcımız olsun. Başka bir şey diyemem.
Yani aylıkları zor ödüyoruz. Maaşları zor ödüyoruz. Utanmasak kapatıp gideceğiz.
Elektrik resmen yani bizi soyuyorlar elektrik. Elektrikten biz çok şikayetçiyiz. Yani e, bizi çok zor durumda bırakıyorlar çiftçi olarak. Üretemiyoruz yani, tarlaları boş bırakmaya başladık. Bu sırf bu elektriğin yüzünden.
Bizim araçlarımız, biz Reyhan'la Antakya arası çalışıyoruz. İşlerimiz kırık yani, bir gün çalışıyoruz, bir gün çalışmıyoruz. Araçların yarısı çalışıyor, yarısı çalışmıyor.
E, bu yirmi yaş altı zaten gitmiyor. E, altmış beş yaş üstü de gitmiyor. E, bizim işlerimiz kırık yani mazotun şeyini de bilirsiniz zaten. Yani götürüsü çok. Öyle işte idare ediyoruz.